Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. dört artı bir müstakil bir villa tanıtmaya geldim. dört artı bir havuzlu müstakil bir villa. Fiyatımızı baştan söyleyelim. sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası arkadaşlar. sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası. Ana girişimiz burada. Burada panjurlu bir otoparkımız var. Kumandayla çalışan bir otoparkımız var. Burada bu sırada sekiz tane, sekiz on tane villa, villadan oluşmaktan bir yer arkadaşlar. Ama herkes bağımsız. üç yüz metrekare herkesin kendine ait arsa alanı mevcut. Bu şekilde girişimiz güzel, bahçeli, peyzajımız da güzel e, bir toparlanmış. Begonvil, abi her yere gidiyorum, begonvil var. Her yerde begonvil var. Begonvil çok güzel bir çiçek. Gerçekten böyle e, güneşte böyle solmayan, güneşte yıpranmayan bir e, bitki türü. E, burası ön tarafımız. Ön taraftan begonvil ağaçlarımız var. Palmiye ağaçlarımız var köşelerde. Havuzumuz hazır. Hemen motorumuzu alıp hemen e, kullanmaya hazır. Yan tarafımız aynı şekilde zaten aldı, o şekilde kullandı. Hatırlarsanız şurada bir tane tanıtımı yapmıştık. Orası satıldı. Şu anda burada iki tane var. Bu e, sıradan iki tane var. Bir tanesi en köşenin yanı. Bir de burası sekiz buçuk milyon burası. Orası dokuz buçuk milyon istiyor. Bilginizi, bilgisini verelim size. Ee, dışarıda mineral sıva, mantolama üstü mineral sıva yapmışlar. Dışı mantolama ve üstüne de güzel bir mineral sıva yapmışlar. Bu da bahçemizin diğer tarafı. Aynı şekilde yine yürüyüş yolları var. Burası böyle fayanslarla donatılmış. Ee, peyzaj alanımız bu şekilde. Birkaç tane güzel bitki e, ağaçlar ekilmiş. Beyaz taşlar, buraya da koyu taşlar kullanılmış. E, keyifli. Yan çitler komple zaten çim çitle kapatılmış. Aşağısı da aynı şekilde. Ön taraf manzaradan dolayı kapatılmamış. Onun bilgisini verelim. Yavaş yavaş içeri doğru gidelim. dört artı bir burası. İskanları alınmış. Eksik bir şey yok. Hemen e, tapu devrine hazır. Tapu devrimizi hemen alıyoruz. Ondan sonra e, oturmaya hazır bir vaziyette bir villa arkadaşlar burası. Hemen girişimizde portmanto bizi karşılıyor. Özel tasarlanmış, güzel kullanışlı ayakkabılı portmanto e, yapılmış. E, bu şekilde geniş, ferah bir salona sahip. Kaç metre? Yaklaşık binanın tamamı olarak e, net olarak yüz yirmi metre net kullanım alanına sahip. Brüt olarak da terası, balkonları dahil ettiğimizde yüz elli metre olarak e, bilgisini verelim. Burada böyle işte çiçekler için, avizeler için, işte süsler için bir şekilde yapılmış burası. Televizyonumuz buraya geliyor. Burada tavanlar var. Aslında tavanlar çok yüksek buraya, biliyor musun? Diğer binalara göre baya baya bir yüksek e, tasarlanmış. Zaten bu yapan İstanbul firması bu şekilde yapmış. Burası mutfak alanımız. Yine güzel, geniş bir mutfak alanımız. Kullanışlı. E, Burada e, davlumbazın yeri bile hazır. Hani üstünde bu şekilde yapılmış ki e, bir daha hani işçilik falan şey olmasın diye. Güzel olmuş aslında, mantıklı. Burası arka bahçeye çıkıyor. Yani mutfağın arka bahçesinden giriş. E, misafiriniz varsa buradan işte e, malzeme getirdiğinizde buradan mutfağınıza e, geçebiliyorsunuz. Alan geniş, ferah. E, buranın e, doğalgaz sistemleri falan hepsi zaten hazır. Deprem yönetmenliğine uygundur. E, iskanları alınmış, eksik bir şeyimiz yok. Burası salon alanı. E, üste doğru gidelim. Şurada V C var. Onu gösterdik mi? Bir V C'miz var burada. O da gayet keyifli bir minik bir V C'miz. Merdiven alanlarımız geniş, ferah. Koyu renkten tasarlanmış mermerlerimiz. Yine koridorlarda e, led ışıklar var. E, elektrik açık değil. Niye açık değil? Çünkü alan kişi kendisi elektriğini açacak. O yüzden müteahhit elektriğini şu an açmamış, bilgisini verelim. Alan kişi direkt aileme başvurusunu yapıp e, açacak. Burası bir balkon alanımız. Buradan da denize yaklaşık iki kilometre mesafede karşımız Ramada Otel. Ramada Otel'in karşımızda, aşağımızda hemen deniz, e, bir yedi yüz bir sekiz yüz yani iki kilometre diyorum. E, fazla söyleyeyim, az söylemeyeyim. iki kilometre mesafede bir alan. O da bu şekilde geniş, ferah, kullanışlı. İkinci odamıza geçelim. Burası ikinci odamız. Böyle, o da aşağı deniz tarafına bakıyor. Bu da geniş, ferah bir oda. Buradan da balkona çıkabiliyorsunuz. Burada da balkona çıkabiliyorsunuz. Ee, tavan yükseklikleri baya baya güzel, baya baya yüksek. Burada bir banyo ve W C'miz var. O da bayağı geniş. Burası çamaşır makinesinin yeri olarak hazırlanmış. Şu tam köşe. Burada üçüncü odamıza geçiyoruz. Üçüncü odamız arka tarafa bakıyor. Burası ebeveyn banyolu bir odamız. Bu tarafı da <clears throat> ebeveyn banyolu odamız. Dağ tarafına bakıyor. Şuradan camımızı açtığımız mı dağdan, doğadan güzel bir oksijen alabiliyorsunuz. Gayet güzel bir manzara var. Çam ormanlarıyla zaten şu arka kısmımız komple çam ormanı ve zeytin çoğunluğu var burada. Oksijeni bol, bak oksijeni bol olan bir yer. E, K O A hastaları için ideal bir yer. K O A hastaları ilaçlar da buraya gelir. İlaçlarını atar. Hatta hatta ve birinci ayda ilaçlarını atıyor ve doğal oksijenle e, iyileşmeye başlıyor. Burası teras. Burası şurada bir V C'miz yok muydu? Yok değil mi? Teras.
Evet, yukarıda W C yoktu. Ben niye W C hatırlıyorum burada? Burası teras bir odamız, terastaki bir odamız. Yine aynı şekilde çok yüksek bir alana sahip. Ee, buradan da yine terasa çıkıyoruz. Teras çok güzel bir teras burası. Bayağı geniş, ferah bir teras. Şu sattığımız yer bak nasıl yapmış, görüyor musun sen? Şuraya bak. Yukarıyı e, terası da kapatmış, aşağıyı da kapatmış. Havuzunu da falan hepsini bayağı bir şey yaptı. Kendine özel bir e, bakım yaptı. E, önümüzde zaten hemen yol, yedi metrelik bir yol geçiyor önümüzde. Şu yoldan da hemen aşağı e, denize girebiliyorsunuz, yani aşağı inebiliyorsunuz. Şu yoldan da inebiliyorsunuz. Denize bin yedi yüz bin sekiz yüz metre mesafede olan bir yer. Dışı mineral sıva, mantolama ve mineral sıva. E, hem ses hem ısı yalıtıma uygun e, olduğu için gerçekten ben bu evleri çok çok beğeniyorum. Çok çok beğeniyorum. O yüzden bakın yan tarafımız havuzu açmış ve şu anda kullanıyor. Güvenlik kamerasını koymuş. Şu anda oturmaya hazır ve kullanılıyor. O yüzden e, siz de geç kalmayın. Şu an fiyatlar çok uygun. sekiz buçuk milyon. Bu evin maliyeti budur. Ben açık söyleyeyim size. Bugün böyle bir arsa aldığınızda beş milyon para. beş milyon. Bu evi üç buçuk milyona inşaat edemezsiniz. Kesinlikle yapamazsınız. Çünkü malzeme fiyatları gerçekten çok çok yüksek. Ee, bugün belediye harçları, e, mimarın işte çizimi falan filan, ben geçen bir fiyat aldım. Bizim bir müşterimiz fiyat istedi benden. Ben gittim mimardan çizim için, belediye harçları için, şu bu işte ufak tefek işte malzemeler, e, şey evraklar için bana yedi yüz elli bin lira fiyat verdi. yedi yüz elli bin lira. Bunun tabii ki askisi var, bunun aydemi var, harçlar var, bunun işte, e, bir sürü var. Bir sürü var var yani. O yüzden şu anda bunun fiyatı gerçekten çok çok makul. sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası, küçücük de olsa bir pazarlık payımız var. Arkadaşlar orada numaralarımız orada var. Kesinlikle e, bizimle iletişime geçin, geç kalmayın. Siz de Akbük'ün en güzel yerlerinden bir tanesini alın, yerinize alın ve e, doğa, deniz havasını kaçırmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.